2014-2015 sezonunda Kayserispor'da şampiyonluk yaşadıktan sonra teknik direktör olarak Karşıyaka'yla anlaştım. Baktığımız zaman başkanımız Sayın Ali Erten de o zaman, şu an İSBAK Başkanı.
Evet.
Erdal Acar finansal olarak kulübü destekliyordu. Yani takım baktığımızda hiç konuşmadım ayrıldıktan sonra. Şimdi niye konuşuyoruz? Sorduğunuz için konuşuyoruz ve <laughs> bir iki şey de söyleyeceğim. Çünkü hepimiz insanız. Yani bu işte başarı da var, başarısızlık da var.
Evet.
Yani ben 34 yaşında Türkiye'nin en genç şampiyonluk yaşayan hala teknik direktörüyüm Kayserispor'da. Yani Ali Erten ve Erdal Acar iki gruba ayrıldılar. Ben şunu söylüyorum teknik adam olarak da. Eskiden de hocaların transfer yapması, her şeye karışması. Ben ondan dedim devre arasında da sezon başı da bu transfer başarısı Sayın Başkanımız Cihan Aktaş ve sportif direktörümüz Nihat Yılmaz'ındır dedim. Bizim fikirlerimizi tabii ki alıyorlar. Yani ortak payda da aynı gemideyiz. Ama biz bize verilen kadroyu sonuçta zorla değil, bizle anlaşılıyor. En iyi işi çıkarmak zorundayız bize verilen kadroyla. Şampiyonluk istiyorlarsa zaten kadron belli. Ben bu takımı şampiyon yaparım veya yapamam. Nedir ne değildir. Transfere de hiç karışmadım. Dediğim gibi ikiye bölündü kulüp. Baktığınız zaman yani iyi transferler de yapıldı. Kimine göre yaşlı, kimine göre Gökhan Ünal bu Türkiye Liglerinin Süper Lig'in gol kralı, Necati Ateş veya diğerleri, Engin
Engin Baytar vardı.
Engin Baytar.
Baytar geldi daha sonra. Birçok transfer yapıldı. Ben 6 hafta görevde kaldım. 5 puan aldım. Daha sonra ayrıldık. Şimdi sorduğunuzdan dolayı üstünden 7-8 sene geçti. Transfer yasağı kaldırıldı bu sene.
Evet.
Transfer yasağı nasıl kaldırıldı? O zamanki oyunculara olan borçlardan dolayı veya teknik adamlara veya kim neyse. Hepsine teşekkür yazıları yazıldı. 3 ise 1'e indirildi. Yine paraları bir şekilde verildi. O şekilde ayrıldılar. Yine söylüyorum, resmi siteden A'ya teşekkür ederiz.
B'ye teşekkür ederim.
B'ye teşekkür ederiz. C'ye teşekkür ederiz. O dönemde ben 6 hafta kaldım. Kimse bilmiyor bunu. Ben söylüyorum. Kalan bütün paramı bıraktım. Anlaştığım. 1 TL'sini almadım. Hak ettiklerimi de. Zaten çalışmadığım zamanlar hayatım boyunca almadım. Yazsa dahi tazminat. Ve Yeni Asır'da Gökhan'ın haberi çıktı. Karşıyaka'ya evlat darbesi. Ben mukavelemi feshetmiyormuşum. Ben yazdığımda Yeni Foça'daydım. Ben kendi mukavelemi, kimsenin haberi yok, kendim gittim noterden kendim feshettim.
Ve meblağ da söyleyeyim, 2015'in 600 milyarını bıraktım ben.
Çok ciddi bir rakam.
Meblağ söyleyeyim. Şimdi 3 alanı bir veriyorlar, teşekkür ediyorlar bir de. Ben bütün alacağımı bıraktım ve tekrar söylüyorum. Kendim gidip Karşıyaka Noter'inde çarşıda kendi mukabelemi kendim feshettim.